Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, kibar ve gösterişli bir modelin yapımını anlatacağım. Siz de iğnenizi, ipliğinizi alın, birlikte yapalım. Şöyle Bismillah deyip başlayalım. İpimizi başlayacağımız yerin ucuna koyuyoruz. İki parmağımızın arasında sıkıştırıyoruz. Çift düğüm atıyorum. Önce alt zürafaya gideceğim. Birkaç sıra zürafa yapımını da göstermiş olayım. Zürafalarda altın muntazam olması için, üstündeki oyanın düzgün durması için çift düğüm yaparak ilerliyoruz. Düğümlerinizi sıkıca oturtturun, açılmaması için. Bu şekilde ilerleyelim. Ben şimdi sona geleyim ve birlikte devam edelim. Ben şimdi ilk sıra zürafamı tamamladım. Ve ikinci sıra zürafa yapacağım. Araya pırpır yaparak ilerleyeceğiz. Sonra o pırpırların arasına çiçeklerimizi yerleştireceğiz. Önce şu ilk zürafaya batalım. Bu şekilde sizin de ipiniz burada düğüm olduğu zaman iğnenin ucuyla çektirip düzeltebilirsiniz. Bilmeyenler için konuşuyorum tabii. Şimdi karşıya atladık ve bir zürafa yaptık. Çift başladığım için ipimi kesebilirim. Çift başlamak derken çift düğüm yaptım. Şimdi bir zürafa yaptık. Bunu içine dönüyorum ve içine 3 tane pırpır yapacağım. İlk pırpırım, ikinci pırpırım ve üçüncüyü yapıyorum.
3 tane pırpır yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. zürafaya geldiğim zaman arasına, pardon, burada 5 tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6.dayım. Bu ortaya çiçek yapacağım. Her iki tarafta 2 zürafa boşluk kalacak. Ve burada tekrar 3 pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. pırpırımız. Şimdi tekrar aynı şekilde 5 tane zürafa yapalım buradaki gibi. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.ya geldim. İçine geri dönüyorum ve 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırı da yaptıktan sonra aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Her 5 zürafadan sonra 6.'nın içine pırpır yapacağız. 3'er tane. Ben bu sırayı tamamlayayım ve devam edelim. Bu sırayı tamamladım ben şimdi. Şimdi çiçek yapımına başlayalım. Çiçeklerimizi bu ortada bıraktığımız boşluklara yerleştireceğiz. Her iki tarafta 2 zürafa boşluk kalacak. O yüzden üçüncüye yuva yapıyorum. Çiçeği bu üçüncü, yani 1, 2, 3. Üçüncü boşlukta zürafanın içine yerleştireceğiz. Çift düğüm atarak başladım.
Önce bir zürafa yapıyoruz buranın içine. Ve geri dönüyoruz. İçine batıyoruz. Çiçeğimiz için 4 adet zürafa yapacağız. Önce 1, 2, 3 ve 4. 4 zürafayı, 4 pırpırı yaptık pardon. Şimdi buradan önce bir şuraya batalım. Buradan en baştakine geri döneceğiz. Buraya bir zürafa, yanındakine, yanındakine batarak ilerliyoruz. 4 tane zürafa yaptık. Geri dönüyoruz. Keserek gidiyoruz. Şimdi 4'ten 3'e düşeceğiz. Hemen yanındakine battım. 1, 2 ve 3. Tekrar başa döndüm. Şimdi 2 zürafa yapacağım. 1 ve 2. En sona geldiğimizde çiçeğin tepesine minik pırpırlar yapacağız. En sonuncuyu yaptım. Bunun içine geri dönüp pırpırlarımı yapacağım.
3 pırpır yapalım bunun tepesine. 1, 2 ve üçüncü de bitireceğim için çift düğümümü attım ve bitirdim. Bu şekilde çiçekler yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi diğer rengimize geçelim. Şimdi diğer çiçeğimizi yapalım arkadaşlar. Üçüncü zürafamızın oradan ipimizi sabitliyoruz başlangıç için. Bir zürafa yaptık. İpin başını keselim. Yuvamızı oluşturduk. Bunun içine 4 tane pırpır yapacağız. 1, 2, 3, dördüncü pırpırımızı yaptıktan sonra tekrar üste çıkacağız. Az önce yaptığımız gibi. Buradan yukarı çıkıyorum. İçine bir düğüm atıyorum ve başa dönüyorum. İpimi attım. Şimdi buraya zürafalar yapacağım. Önce ilkinin içine batıyorum. İkinciye, üçüncü zürafamız ve dördüncü. 4 zürafa yaptım. Geri döneceğim ve bunları keserek küçültüp tepeye çıkacağız. 1, 2 ve 3. Şimdi 2 zürafa yapacağım. 1, 2. Şimdi bir zürafa daha yapıp tepeye çıkacağız. Ve tepesine 3 tane küçük pırpır yapacağız.
1, 2 ve üçüncü zürafamız. Pardon, pırpır bunlar. Zürafa diyorum. Çift düğüm attım ve bitiriyorum burada. Makasımızla keselim. Şimdi diğer rengimize geçelim. Şimdi üçüncü çiçeğimizi yapalım. Diğer rengimin ipini aldım elime. Üçüncü zürafaya bir düğüm atarak başladım. Bir zürafa yapıyorum yerine. Hemen burayı keselim. O yuvanın içinde geri döndüm ve buraya 4 tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımızı yaptıktan sonra aynı şekilde bunları üstüne zürafa yaparak ve küçülterek tepedeki pırpırlara kadar çıkacağız. Elinizle böyle ipe şekil verebilirsiniz. 4 tane pırpırımı yaptım. Tepeye çıktım. İpi buraya oturtturdum ve başa dönüyorum. Buraya 4 zürafa yapacağız. Önce içindekini ilk buna batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Yanındakine batıp ikinci zürafa, üçüncü zürafa ve dördüncü. Yani 4'ten 3'e doğru çıkarak gidiyoruz. Şimdi 3'e çıkalım. 1, 2, 3. 2'de 1'de ilerleyerek tepedeki pırpırlarımıza ulaşacağız. Şimdi son zürafayı yaptım. İçine geri döndüm.
Ve minik pırpırlar yapıyorum. 3 tane minik pırpır yapıyorum. Dikkat ederseniz ipe her zaman şu iki parmağımla yön veriyorum. Küçüklüğünü, büyüklüğünü onunla ayarlamaya çalışıyorum. Üçüncü de iki düğüm attım ve kesiyorum. Şimdi ben diğer çiçekleri de yapayım ve son halini göstereyim size. Diğer iki çiçeğimi de yaptım. Bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de aynı modeli yapıp bana fotoğraflarını Instagram Zarif Oyacı kanalından gönderebilirsiniz. Fotoğraflarınızı yayınlarım. Videolarımı izleyerek iğne oyasını öğrenebilirsiniz. Ev bütçenize katkı sağlayabilirsiniz. Reklam sayfamdan benim oyalarımı yapanların reklamlarını da yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.